Eğer arılıkta bir kovanınız söndüyse onu kapatıp içindeki çerçevelere müdahale etmezseniz olanları göreceğiz şimdi. Bu kovan üç çerçeveliydi. Ben bu üç çerçeveli kovandaki arılar tamamen ölünce kovanın giriş deliğini kapattım. Kendi haline bıraktım. Uzun zamanda kontrol etmedim. Bu arıyı güveler sarmış. Mesela bakın burada köpüğe kadar, strafor köpüğe kadar yemişler. Her tarafta güve tırtılları ve kelebekleri kovanı mahvetmişler. Şimdi çerçevelerin durumu daha da kötü. Bakın işte burada bir sürü koza var. Kelebekler buradan çıkacak, dağılacak ve sağa sola yumurta atacaklar. Neyle besleniyor bunlar? Çerçevelerle. Bakın bu çerçeve ballı, güzel, düzgün bir çerçeveydi. Ne hale getirmişler. O yüzden sessiz olun. Sönmüş kovanınızı, arısı ölmüş kovanlarınızı kendi haline bırakıp ağızlarını kapatıp çekip gitmeyin. Şimdi ben bu kovana e, formik asit uygulaması yapacağım. Bakalım güvelerin tepkisi formik aside ne olacak? Canlı güve kalacak mı? Deneme yapmış olacağız. Ben şu sarı bezlere, bulaşık bezlerine formik asit emdirdim. Şimdi bu kovanda çerçeve üstüne vereceğim. Bir tanesini güvelerin olduğu yere. Diğerini de alttaki polen çekmecesine vereceğim. Evet, bakın bunlar da güvelerin gübresi. Yani o kadar çok faaliyet gösteriyor ki içeride. Polen çekmecesi güve gübresiyle dolup taşmış. Burada da ufak tefek tırtıllar dolaşıyor. Yani tamamen kovanımızı istila etmiş durumda. Bu polen çekmecesindeki acaba gübre fidanlara iyi gelir mi? Bakalım, şunun dibine dökeceğim. Bunu da denemiş olacağız.
Şuraya sarı bezimizi koyuyoruz. Şimdi alttan üstten buradaki güveler formik asite maruz kalacak. Bakalım göreceğiz. Ben bunu, bu kovanı birkaç gün sonra kontrol edeceğim. Güveler ölmüş mü, yaşıyor mu? Hep birlikte görmüş olacağız.